Neyse, bu rutinlerle birkaç yıl geçirdin. yedi yaşına geldiğinde diğer çocuklar saklambaç oynarken sen böceklerin kaç bacağıyla hayatta kalabileceğini test etmeye başladın. Ama öyle bilim için falan değil. Sırf merak ettiğin için. Testlerin aşama aşama gidiyordu. Böceklerden sıkılınca daha büyük hayvanlar üzerinde deneyler yapmaya devam ettin. Kurbağalar, fareler, kediler, köpekler. Ailen sana uğraşın olsun diye tatlış bir evcil hayvan alıyor. Alıyor işte. Gerisini pek de anlatmaya gerek yok. Amacın içindeki kontrol duygusunu uyandırmak. Yani bir canlıyı kontrol etmek, ona hükmetmek ve kaderinin senin ellerinde olması sana haz veriyordu. Ve McDonald's üçlüsünün ikinci teorisini de bu süreçte gerçekleştirdin. Hayvanlara zulüm. Neyse, berbat, karaktersiz ve küfretmemek için kendimi zor tuttuğum sen ilkokula başladın ve burada ilk toplumsal maskeni de suratına giyindin. İletişim becerilerin sıfır. Zaten dersleri genelde okul bitse de az hayvanlarla vakit geçirsem düşüncesiyle geçiriyorsun. Baya baya okulun tuhaf çocuğu sendin. Tabi çocukluk sürecinde birçok kez zorbalandın. Gücünün yettiğine karşı koymaya çalışsan da içine kapanık bir gudubet olduğun için öyle temas kurmayı da beceremiyordun. İlk golü ailenden yemiştin, ikinci golü de okul arkadaşlarından. Artık insanlara çok daha fazla bilenmiştin. Tabi hakkın mıdır? Hayır, tabii ki de değil. Günler günleri kovaladı ve ergenliğine geldin. Artık işler daha da ciddileşti. Kızlarla şansını deniyordun ve tabii ki red cevabı alıyordun. İki sohbet edebilecek, için dökebilecek arkadaşın bile yoktu. Onlar dans kurslarını planlarken sen not defterine vücuttaki basınç noktalarını, bıçağı sebzeleri daha iyi nasıl kesebileceğini not alıyorsun. Tabii ben sebzeleri diyorum ama siz doğrusunu bence anladınız.